Eşlerin birbiriyle olan inatlaşması konusunda, eşlerin birbirini anlaması ve birbirinin huyuna suyuna gidebilmesi konusunda Murat Bey, hem siz de hem tüm değerli seyircilerimizle bakın gelin güzel bir hikaye paylaşayım. Çok sevdiğim bir hikayedir bu. Şimdi adamın biri karısıyla iyi anlaşamıyormuş. Ne yapsam, ne etsem, sorsam böyle demişler ki şu yüce dağın tepesinde bir büyücü var. Ona git, o sana ne yapacağını söyler. Adam tırmanmış dağa böyle, gitmiş büyücüyü bulmuş. Demiş ki büyücü ona, karşı dağda yaşayan bir pars var. Onun bir tüyünü kopartıp bana getirirsen ben sana yardımcı olurum. Adam demiş, o dağa gidilir mi? O pars gelen herkesi parçalıyor. Ben bilmem demiş büyücü. Oraya gideceksin. Hikaye bu ya. Adam tamam demiş. Hani karısıyla arasında düzeltmek istiyor ya. Böyle işte bir yanına etler almış Pars'ı beslemek için daha doğru yaklaşmış. Orada Pars'ın kükremesini duymuş. Wow diye. Etleri bırakmış kaçmış. Ertesi gün tekrar gitmiş. Pars gelmiş etleri yerken uzaktan bu sefer gözlemlemiş Pars'ı. Pars kendisine yemek getiren kişiyi görünce orada durmuş, uzaklaşmamış. İkinci gün, üçüncü gün derken bu sefer Pars'a kendi elinden et yedirmeye başlamış bu kişi. Ve Pars'ı böyle sevdiği sırada da işte izin isteyerek iki tane tüyünü kopartmış ve tüyleri aldığı gibi doğru o diğer dağdaki büyücüye gitmiş. Bak demiş, tüyleri getirdim. Hadi bana şimdi eşimle aramı nasıl düzelteceğim konusunda bana hemen yardımcı ol. Büyücü almış o tüyleri, hikaye bu ya, yanındaki ateşe atmış. Püf olmuş tüyler. Uçmuş gitmiş, kül olmuş. Ne yaptın demiş, ben onları yapana kadar, elde edene kadar nasıl uğraştım, nasıl ettim. Demiş ki o büyücü adama, sen demiş dön o dışarıda bir parsa yakınlaşma için gösterdiğin o emeği, çabayı doğru aynısını eşine göstermeye.